Çok kıymetli Enderûn Eğitim Vakfı YouTube kanalı izleyicilerimiz, çocuk eğitimi konusuyla ilgili geçen hafta bazı hususları dile getirmiştik. Bu hafta da kaldığımız yerden devam etmek istiyoruz inşallah. Çocuk eğitiminden daha çok kendi eğitimimize dikkat edilmesi gerektiği, çocuk eğitiminin kendi eğitimimize başladığı ve ondan sonra çocuk eğitimine yönelmemiz gerektiği gibi hususları geçen hafta değinmiştik. Bu hususları tekrar hatırlattıktan sonra kaldığımız yerden şöyle devam etmek istiyoruz. Çocuk eğitiminde en önemli hususlardan bir tanesi de çocuklar arasında ayrımın yapılmamasıdır. Çocuklar arasında mizaç noktasında bazı ayrımlar olabilir. Örneğin biri bir bakmadan anlar, biri sustan anlar, diğeri biraz daha fazla sert çıkmadan anlayabilir. Dolayısıyla bu tarz ayrı muamelelerin ayrık tutarak, yani mizaca dönük, mizaca yönelik olarak ayrı olan muameleleri bir parantez içine alıp onu ayrık tutmak suretiyle farklı bir ayrımı anlatmaya çalışacağım. Özellikle çocuklarımız arasında maddi destek, ilgi, alaka, sevgi, ihtiyaç duyduğu anda yanında olup olmamak ve bilhassa ya benim babam senden seni benden daha çok seviyorlar. Böyle bir imajı vermememiz gerekir. Bütün çocuklar şunu düşünmeli. Annem babam bizim aramızda ayrım yapmaz. Annem babam sevgide, ikramda, izzette, muamelede eşit davranır. Adaletli olmaya çalışır. Bazen eşitlik gerekir, bazen adalet gerekir. Bu husustaki ayrımlara dikkat etmek lazım. Bazı çocuğumuz vardır ki bir çocuğumuz çeyrek ekmekle doyar, bir çocuğumuz vardır yarım ekmekle doyar. Bu eşitlik sağlamayı gerektirmez. İşte burada adaletli olmak gerekebilir. Fakat bizim özellikle dikkat etmemiz gereken hususlardan bir tanesi cinsiyet ayrımı yapılmamasıdır. Mizaçları ve yaratılış noktasındaki yine farklı farklı olması gereken hususları da parantez içinde ayrı tutmak suretiyle bu hususu bilhassa dikkat çekmek istiyorum. Çocuklarımız arasında ve cinsiyetlik noktasında eşit davranmak ve onlara adaletli davranmak konusunda şöyle kendimizi bir çek edelim, bir gözden geçirelim. Bakalım gerçekten böyle bir ayrıma, böyle bir hataya düşüyor muyuz? Bu hususu dikkat çekmek istedik. Orayı o şekilde bağladıktan sonra çocuğa karşı davranışta anne baba işbirliği.
Efendim bu konuda çok önem arz ediyor. Şöyle, çocuk bir hata yapıyor, babası affediyor, annesi etmiyor. Ya da babası çok sert çıkıyor, annesi hiç çıkmıyor. Burada şuna dikkat edilmesi lazım. Ya benim şu davranışım ailem içerisinde hoş karşılanmaz. Örneğin ya ben eve çok geç gelirsem annem de razı değil, babam da razı değil. İşte ben sigara içersem babam kızar ama annem de çok üzülür. Annem de kızar. Gibi anne baba arasındaki uygulama ve davranışlarda ciddi farkların oluşmaması gerekir. Böylece çocuk bir yerden kaçıp diğerine sığınma ya da birinin uygulamasını boşa çıkartacak bir uygulama içerisinde olunmaması gerekir. Bir husus varsa, bir hata varsa o hataya hep birlikte karşı çıkılmalı. Bir güzellik varsa da hep birlikte sahip çıkılmalıdır. Fakat burada yine bir istisna var. O da şu olmalı. Baba, baba olduğunu bir tık daha fazla hissettirebilir. Anne de merhamet simgesi olması gerekliliği sebebiyle bir tık daha merhameti ön plana çıkartabilir. Yani çocuk hata yaptık, onu boğalım, nefes aldırmayalım anlamında değil. Elbette ölçülü ve dengeli bir tepki konacaksa tepki konacak ama çocuk şunu bilecek. Ya ben babamı atlatırım ama annemi atlatamam. Ya da annemi atlatırım ama babama takılırım. Ya da babam çok kızar ama annem bir şey demez ya. Böyle bir ikilem olmamalı. Annem de kızar, babam da kızar. Babam belki affetmez ama annem affedebiliri ben normal karşılayabilirim. O da neden? Çünkü bazen bazı dönemlerde olur ki çocuk bunalır, bir çıkış noktası arar. O çıkış noktası işte anne merhameti olmalıdır. Ve bu nokta çok iyi değerlendirilmelidir. Suistimale açık şekilde yapılmadan yine ölçülü ve dengeli olmak kaydıyla anne merhamet kanalını çok daha üst perdeden ve çok cömertçe kullanabilir, kullanmalıdır. Ama bunu çocuğun hatalarına ya da çocuğun eksik yönlerine fırsat verecek şekilde değil. Yani Anadolu tabiriyle bu merhametten kaynaklı bir takım şımarmalara, bir takım tavizlere gidilmemelidir. Tekrar etmekte fayda var. Çocuğun hatalarına birlikte tepki konulmalıdır. Oğlum, yavrum, bu davranışından dolayı ya da kızım, annen ve baban olarak biz razı değiliz. Her ikisi de bunu kullanmalı. Ya babanı boş ver, o babadır, kızar ama ben kızmam. Böyle bir yaklaşım olamaz. İşte burada çocuk da yetişmez.
İleriye dönük çok ciddi problemler yaşarız. Böyle olmaktansa olması gereken şeyin ağız birliği dediğimiz fikir birliği yapabilmek. Bu noktada önceden bazı hususları öngörüp konuşup aile içinde birliği ve beraberliği sağlamak, bütünlüğü sağlamak gerekir diye düşünüyorum. Bir diğer dikkat edilmesi gereken konu çocuklarımızla ilgili husus şudur değerli izleyicilerimiz. Zaman zaman ya o kadar samimi ortamlar oluyor ki çocukla anne baba arasında filan anne babalık rolü bitiyor. Arkadaşlık rolü başlıyor. İşte bunu da övünerek söylüyorlar. Ben çocuğumla arkadaş gibiyim. Biz o kadar çok samimiyiz ki çocuğum arkadaşa bile ihtiyaç duymuyor. Bu çok mu övünülecek bir şey diye düşünüyorum ben şimdi. Hayır. Neden? Sen istesen de istemesen de istediğin kadar arkadaş da olsan sen bir defa arkadaş değilsin. Neysin? Anne babasın. Anne baba olma rolünü bırakmayacaksın. Arkadaş kadar samimi davranabilirsin ama arkadaşlığa asla soyunmayacaksın. Çünkü çocuğun arkadaşları başka. Okuldan edinecek, sosyal çevreden edinecek, arkadaşı başka olacak. Sen onunla arkadaş olmayacaksın. Öyle olursan yeri ve zamanı gelir babalık yapamazsın. Yeri ve zamanı gelir annelik yapamazsın. Çünkü sen arkadaşlığı seçtin. Arkadaşlığı seçenler, arkadaşız diyenler anne babalık rolünü bırakıp arkadaşlık rolüne bürünmüşlerdir. Bu değerli anne babalarımızın kendilerini bir daha çek etmeleri gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü anne babalık <clears throat> rolü hiçbir zaman bırakılmaması gereken en önemli rollerden bir tanesi. Ömür boyu da sürecek bir şeydir. Bırakalım çocuklar başka arkadaşlar edinsinler, başka dostlar edinsinler, başka samimi arkadaşlar olsun. Ha biz arkadaş kadar samimi olabiliriz. Zaman zaman arkadaşlıklar da olabilir. Fakat arkadaş gibi zaman zaman davranışlarımız da olabilir. Onu kastederek ifade ettim. Fakat birincil ve en önemli ana vazifemiz baba olmaktır ve anne olmaktır. Çocuk bize baba rolünü asla <clears throat> bırakarak bakmamalı. Bize baba olarak bakmalı, anne olarak bakmalı. Bu yüzden anne babalarımızın çocuklarla ilişkilerinde arkadaşlık rolüne özenmemeleri bunun gerekir. Bunun çok da iyi bir rol ve davranış olmadığını buradan ifade etmiş olalım.
Bir başka husus şu, çocuğu eğitiminde ve yetişmesinde bir diğeri diğerini kötüleme yapıyor. Şunu söylemek istedik. Örneğin baba çocukla görüşürken annesiyle yaşadığı bir problemden dolayı annesini kötülüyor. Veya tam tersi. Çocuk anneye sığınmış, annesiyle dertleşiyor. Bir mevzuyu konuşma ve görüşmeye çalışıyorlar fakat konunun odağında baba var. Babayı alıyorlar, vuruyorlar yere, ne kadar yanlış yaptığı, ne kadar kötü yaptığı, ne kadar kötü bir baba olduğu veya tam tersinden annelik vazifelerini yeterince yerine getirmediği, öyle bir annem olurmuşluğu falan gündeme geliyor. Böylelikle çocuğu kazanmaya çalışıyor ya da çocukla güya iyi iletişim kuracak. Böyle bir baba ya da böyle bir anne eşini kötüleyen, eşine çocuğunu kazanma adı altında eşini kötüleyen bir anne baba yine çok büyük bir hata içerisindedir. Efendim hatası varsa çocuk gelmiş annesiyle dertleşiyor, babasıyla bir problem yaşamış fakat burada hatalı baba. Efendim işte çok kızmaması gereken yerde çok kızmış, çok tepkili gösterilmemesi gereken yerde çok tepki göstermiş vesaire vesaire. Ne kadar hatalı da olsa babalar ya da anneler işin sonunda, günün sonunda hep haklı çıkarlar. Haklıdırlar. Çünkü anne babadır. Onların hataları küçük cüz'i hatalardır. Dolayısıyla buradan fırsat bularak babaya ya da anneye yüklenmek suretiyle çocuk kazanılmaz. Çocuğun gönlüne girilmez. Sevgisi kazanılmaya çalışılmaz. Burada yapılması gereken konu, evet annen orada hatalı olmuş olabilir. Evet burada bu konuda babanın hatası olabilir ama o senin yine de babandır. O senin yine annendir. Bu hata çok büyük bir hata değil demek suretiyle ortamı yumuşatmak ve aslında problem yaşadığı, uzaklaşmaya çalıştığı ya da başladığı noktada annesinin ya da babasının çocuğa karşı yaklaştırmak gerekir. Kiminle problem yaşıyorsa çocuk ona doğru yaklaştırmak gerekir. Uzaklaştırmak doğru bir çözüm yöntemi değildir. Dolayısıyla eşler birbirlerini çocuklarına asla ve asla kötülememeli, hatalarını abartarak ifade etmemelidir. Evet, kıymetli kardeşlerimiz, bir konudan sonuna gelmiş olduk. Allah'a emanet olunuz. Teşekkür ediyorum.